E, eşim bana o sırada çocuğun öldüğünü söyledi daha sonra. Fakat yıllar sonra diyor, yedi ay sonra öğrenmiş. E, sözlüsü e, yani şeyden Uğur'dan ayrıldıktan sonra sözlendiği kişi e, Ergin'di değil mi? E, Ergin, e, senin bir çocuğun var.
Ergün.
Babası Ergün, e, senin bir çocuğun var. O da diğer eşin üzerine kayıtlı, bana da teklif etti ama çocuğun babası sensin, bir çocuğum var, bir oğlum var diyor. Ve sekiz yaşında bir e, aslında oğlum var. Eğer gerçekten senin.
Sadece Ergün değil.
İsmail, İsmail de söylüyor.
Sadece Ergün değil, hepsi. E, İsmail'in annesi söylüyor, aracı olan Nurettin söylüyor, İsmail'in akrabası söylüyor, Özge'nin de halasının kocası da söylüyor.
Herkes söylüyor. O çocuk senin diyor yani.
Evet evet. Evet evet.
Şimdi Özge,
Biz bu vicdan azabıyla yaşayamıyoruz. Yıllardır biz hep bu sorunu yaşadık. Artık biz senin çocuğuna kavuşmanı istiyoruz diyorlar.
herkese de Özge söylüyor anladığım kadarıyla senin çocuğun olduğunu. Çünkü Ergün'e söylüyor.
Özge işte e, ev e, e, mecbur e, İsmail'le evlendiği için İsmail bu çocuk kim diye sorguluyor.
Hı hı. Evet.
Öz, İsmail'e farklı bir yöntem anlatıyor. İşte bana para teklif ettiğini ve bir daha çocuğu istemeyeceğimi söylemiş.
Hı hı.
Ergün'e de şiddet uyguladığımı söylemiş.
Peki e, kayınpederinin adı ne? Özge'nin babasının adı neydi?
Alisan.
Ali İsami dün yayına bağlandı e, ve çok enteresan bir iddiada bulundu.
Tabii.
E, ama önce üçüncü kocasının annesi İsmail Cem'in annesi telefon hattında. Hanımefendi bir telefon hattını alalım lütfen önce. Hanımefendi merhabalar.
Merhaba.
E, isminizi alabilir miyim lütfen?
Beyhan.
Beyhan Hanımcığım, sizinle konuşacağım ama dün e, şeyin babası, Özge'nin babası Ali İhsan Bey yayına bağlandı ve o çocuğun sizin oğlunuzun çocuğu olduğunu, yani sizin torununuz olduğunu söyledi. Ne dedi bir hatırlayalım lütfen. Ali İhsan Bey ne demiş? Bey, babası kim torununuzun?
İsmail.
İsmail benim değil diyor. Se- bu arada sekiz, yani bir şey söyleyeceğim.
Yok yok.
yedi ya da sekiz yıl önce zaten İsmail ile Özge'nin bir ilişkisi yok. İsmail ortalarda yok Ali İhsan Bey. Olamaz yani İsmail.
Yok onlar yal onlar yalan efendim.
Şimdi çocuğun babası İsmail diyor. Acaba senle beraberken o sırada İsmail'le mi beraberdi? Seni aldatıyor muydu İsmail'le acaba?
O ona eminim ki öyle bir şey yapmadı.
Öyle bir şey yapmadı.
Yok çünkü e, yapma gibi bir imkanı yoktu. Hani ben zaten annem vardı, kardeşim vardı, abim vardı. Hani biz zaten e, kendisi istediği için aileyle beraberdi. Benim ailemin yanında olduğu için öyle bir imkanı yapamaz. Hani öyle bir imkan. Ha eğer ben
Sen ne zaman evlendiniz? Kaç yıl kaçtı?
iki bin on dördün yedinci ayın sonlarındaydı ya da sekizinci aydı.
İsmail'le ne zaman evleniyor? Ona bir bakalım.
İsmail'le e, Mart'ın başında, İsmail'in dediğine göre Mart'ın başında tanıştırılıyorlar.
Hı hı.
Mart'ın ortalarında evli, evlilik bir şey oluyor. Mart'ın yirmisinde mi ne öyle çocuğumu İsmail'e kaydediyorlar. İsmail'in söylediğine göre.
Beyhan Hanım merhabalar tekrar.
Evet, merhaba.
Siz, siz İsmail'in annesisiniz.
Evet.
Peki bu çocuk, yani İsmail'in üzerine kayıtlı olan çocuk, Özge ile en son, yani üçüncü kocası e, oğlunuz Özge'nin, e, sizin sizin torununuz mu değil mi?
Değil.
Değil. Peki siz bunu nereden biliyorsunuz?
Ya biz evlendiklerinde bir buçuk yaşında falandı.
Ha, çocuk bir buçuk yaşında.
Evet.
Peki e, ki, babası olarak size kimi söyledi Özge?
Bir sormadım yani ben onu söylediyse de sonradan İsmail aramış babasını, e, çocuk ben de üstüme aldım diye çocuğu vereceğim. Sana vereceğim dedi.
Sizin oğlunuza ne kadar evli kaldı İsmail'le?
Dört sene mi? Bilmem dört sene mi?
dört senesinin üç senesi İsmail zaten
Beş sene mi?
Peki.
cezaevinde geçiriyor.
Evet, İsmail cezaevindeydi. Şimdi tekrar cezaevinde.
Peki Özge ile İsmail'in arası nasıldı? Nasıl bir gelindi bu arada Özge? Nasıl bir kızdı?
Özge çok hanım hanım yani böyle çok şeydi yani. Saygılıydı yani, hiç ben bir kötü şeyini görmedim, saygısızlığını görmedim.
Peki siz o, o bir buçuk yaşındaki çocuğun daha sonrasında İsmail'in üzerine kaydedildiğini biliyorsunuz değil mi? Oğlunuzun üzerine kaydedildi.
Evet. Evet, evet.
Peki oğlunuz size bunu nasıl anlattı? Yani bunu
Kendileri, kendileri beraber gidip yapmışlar zaten.
tam bir anlatsın Beyhan Hanım.
Yok zaten tanıştırıldığında çocuk e, İsmail Cem'i görünce baba diye bacaklarına sarılmış. Benim oğlan da biraz şey gönüllü böyle e, merhametli, bu iş olsun çocuğa nüfusunu verelim diye söyledi bize.
Ha, duygusal.
Biz de o evet dedikten sonra bize şey olmak düşmez.
Çocuk bir buçuk yıl boyunca o zaman Beyhan Hanımcığım anladığım kadarıyla Uğur senin oğlun eğer seninse, yani senin ifadene göre öyle söylüyorum.
Kabul et.
Bir buçuk yıl boyunca kimliksiz geziyor o zaman çocuk.
Evet evet.
Tabii öyleymiş.
Ya çocuk hastalanıyor, bir sürü kere hastalanıyor. Yani e, çocuk kimliği olmadığı için hastaneye götürülmüyor.
Evet.
Çocuk evde mi tedavi ediliyor öyle mi?
E çocuk e, bir de bizde ırsi bir mide hastalığı var. O çocukta da var.
Evet.
Aa öyle mi?
Evet, onda da var.
Çocuk o mide hastalığını günlerce çekiyor. Çocuğu götürmüyorlar hastaneye.
Bunu kim anlattı sana?
İsmail.
Öyle mi hanımefendi?
Tabii İsmail'e e, anlatılıyor sonradan İsmail'le İsmail'in yanındayken de mide rahatsızlığı başlıyor. İsmail hastaneye gidiyor, herhangi bir şey yok çünkü ırsi bizde ırsi, onlarda da yani çocuk bizde çektiği için ırsi mide hastalığı bizde ırsi yani. Hiçbir şey çıkmıyor ama mide ağrımız var.
Sen o çocuğun kendi çocuğun olduğunu, kendi çocuğun olduğunu düşünüyorsun yüzde yüz.
Az önce de ağrıyordu. Yani ben kendi çocuğumu şu şekilde düşünüyorum. Ha ben yalan konuşuyor olabilirim. Eyvallah. Hani ben yalan konuştum.
Hadi diyelim yalan konuşuyor.
Ha ben hadi yalan konuştum. İsmail, İsmail'in annesi, Nurettin, İsma, Özge'nin halasının kocası bilmem. Yani bu kadar insanın neden bana karşı yalan söylemelerini gerektiren bir durum var. Onu çözemedim. Hani eğer öyle bir şey yalansa.
Peki Beyhan Hanımcığım aynı soruyu size sorayım ben. Yani bu kadar diyelim ki İsmail şey yalan söylüyor, pardon Uğur yalan söylüyor. Ee, sessiz bir kız neden çocuğunun babasını yıllarca böyle saklıyor, çocuğuna babasına söylemiyor sizce Beyhan? Şey Özge?
Ben de bunu çok merak
Vallahi özel durum diye şey yaptılar yani. Bilemem tabii. Çok da derine inmek istemedim.
E, siz sormadınız mı zaten, demediniz mi? Yani bunun babası kim diye hiç soru sordunuz mu e, Özge'ye?
E, sordum tabii. Hani o beni ilgilendirir dedi. Bir evlilik geçti başımdan dedi.
Hı hı.
E, yani oldu böyle deyince nüfusunu bile almadık dedi yani.
Hayır, peki Uğur'la ilgili ne anlattı size gelininiz Özge?
Doğru düzgün bir şey demedi, söylemedi. Kocasına söylediyse bilemem.
Size bir şey anlatmadı. Siz peki gelip gidiyor muydunuz?
Yani ben...
Yani iyi bir gelin diyorsunuz ama Antalya'da yaşıyormuş şu anda. Özge de Antalya'daymış.
Evet öyle.
Ya nerede oturuyor biliyor musunuz?
Bilmiyorum evini.
Ben bir mahalleyi biliyorum. Hatta e, onların yakınlarıyla da konuştuk. Eniştesi demiş ki e, şu anda işte biz sadece cevap hakkını kullan. Şu an Özge'nin adresi nerede olduğunu biliyoruz. E, cevap hakkını kullansın çünkü o çocuk öyle ya da hukuki olarak bir süreç yürütüyorsun herhalde Uğur.
Ya ben e, zaten e, İsmail'in bana verdiği vekalet bile var. Çocuğu se, hani babalık testi için İsmail bile vekalet verdi.
Ha öyle mi?
İsmail ondan on gün sonra cezaevine girdi.
E, İsmail'in vekaleti varsa dolayısıyla
İşte vekaletinin altında şey yazmamış bir cümle vardı, unuttum. Bu babalık için önemli olan.
ama gerekirse cezaevine gidilir, o vekalet avukatı vasıtasıyla tekrar alınır.
Ha ben gittim sonradan İsmail'e gittim.
Alınır.
Tekrar ulaşmak istediğim için e, şey vermediler bana. Görüşme vermediler.
Anladım ama mesele şu, Özge'nin eniştesi şu anda Özge'yi konuşmasını istemiyormuş.
Avukat görüşmesi de vermediler.
Bana en son gelen bilgi o.
Özge'nin eniştesi.
Özge'nin bir eniştesi varmış. Ee, bir sitede oturuyorlarmış. Ee, sitenin ismini şimdi söylemek istemiyorum. O sitede işte savcılar, hakimler falan bir şey birileri de varmış. Ee, üst düzey birilerinin olduğu bir siteymiş. Suç e, suç işliyorsun diyorlar. Beyefendi biz suç işlemiyoruz. Aksine Özge, biz sadece gazeteci olarak Özge'nin cevap hakkını kullanmasını istiyoruz.
Hani,
Sonuçta eğer o çocuğun babası e, Uğur'sa sizin baldızınız suç işliyor.
kend, e, kendisinin eniştesi Cahit olan kişi mi bunu söylüyormuş?
E, is, ismini şu anda bilmiyorum ama sizin baldızınız e, soy bağını değiştirme suçu işliyor. Soy bağını değiştirme suçu da ciddi bir suç. Öte yandan şu anda Özge İsmail'den de boşanıyor. Oğlunuzdan boşandı değil mi hanımefendi?
Evet boşandı.
Tamam.
Ya ben bir şey söylemek istiyorum.
Özür dilerim.
Özür dilerim.
Ee, ve şu anda e, biriyle bir birliktelik yaşıyor ve nikahsız birliktelik yaşıyor.
Çok önemli. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Özür dilerim.
Söyle tabii ki. Tabii ki söyle.
Annesine söyleyeceğim. Bak e, annesi e, Beyhan Hanım e,
Beyhan Hanım duyuyor seni.
Efendim.
hatta duyuyorsunuz. E, bu hasta olan amca İbrahim amca.
Evet duyuyorum. Evet.
Biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Biz kendisiyle görüştük zaten, kendisinin numarasını da verdim. E, bağlansınlar. İbrahim amca şu şekilde a,
Bir dakika, senin mikrofonda sorun var. El mikrofonunu verin o sorunu çözünceye kadar. El mikrofonu versene Merveciğim. Nerede el mikrofonu? El mikrofonunu verin, hiç uğraşmaya gerek yok. Sesin iyi çıksın.
ya,
Arkadaşlar sen söyler misin? Çıkıyor mu sesi şu anda, nasıl? Bir baştan alır mısın lütfen?
şu an sesim iyi mi? Ee, İbrahim amca hasta. Biz kendisiyle görüşmeye gittik.
İbrahim amca kim?
Ee, İsmail'in o da amcasıymış mı sanırım.
Tamam, evet.
Ee, o İsmail ona bak, o İsmail'e bakıyormuş.
Mikrofonu verin arkadaşlar. Geliyor. Geliyor mikrofon senin. Niye mikrofonda sorun var anlamıyorum ki ya.
İsmail'e o bakıyormuş.
Ha.
İsmail'in e, her konusunda o yanındaymış. Zaten İsmail'le komşularmış.
Hı hı.
İsmail'in daha önce oturduğu ev, hani Özge ile oturduğu ev.
Evet.
Özge çocuğu bırakıyormuş.
İsmail de zaten e, şeyden dolayı cezaevine giriyor ya.
Evet.
İsmail'le Özge de çocukları bırakıyormuş, gidiyor. Engelli, bedensel özel bir abimiz, özel bir amcamız.
Engelli.
O e, günlerce Özge'nin gelmediği durumlarda adam e, mecbur kalarak, eşi de yaşlı bir hanımefendi, günlerce kendisi bakıyor.
Ha, çocuğunu terk ediyor günlerce.
Evet evet günlerce yani bir üç gün, bir gün, iki gün, dört gün, iki çocuğunu birden.
Evde yoklar yani. Ha, iki çocuğunu birden.
Tabii tabii.
İsmail'den çocuğu mu oluyor?
Evet, İsmail'den de çocuğu var.
Ha, Beyhan Hanımcığım, sizin bir torununuz mu var e, Özge'den?
Evet.
Peki e, Bulut, o
Bulut.
Herhalde öyle yani, ben de <laughs> şüphe ettim şimdi.
e, ondan da mı şüphe ediyorsunuz?
Yani şimdi böyle konuşulunca
Ya şş, bir şey söylemek istiyorum. Beyhan Hanım.
Bir dakika, bir saniye. E, çocuğu, siz e, çocuğu, torununuzu görebiliyor musunuz?
efendim valla bir sene oluyor neredeyse, görmedim.
Yani bu hak mı sizce?
Tamam, tabii ki hak değil.
Açmıyor telefonları bana.
Peki çocukları bırakıp, özür dilerim, çocukları sizin bir akrabanıza bırakıp hem Uğur'un hem Uğur ondan dinlemek istiyor.
Sizce ben bir şey söyleyeyim. Evet evet kendileri bilgisi var.
Hem Uğur'dan olan çocuk iddiaya göre hem de sizin e, İsmail'den oğlunuzdan olan çocuğu bir akrabanıza, engelli bir akrabanıza bırakıp nereye kayboluyordu Özge?
Yok öyle yani, öyle şey yapmıyor. Aynı beraber bir aileyiz zaten biz.
Ya o evleri yan yana.
Evler yan yana olabilir ama sonuçta
E, öyle öyle bırakıp öyle bırakıp gitmezdi yani, çocuklarına çok düşkün.
Kendileri söylüyor. Bunu ben söylemiyorum. Bunu ben iddiam değil. Kendilerinin iddiaları. İbrahim amcanın söylemesi. Bunun İbrahim amcanın.
E, yani gidiyorsa da biz de beraber yani aile içinde olan çocuklar.
ama sonuçta küçük çocuklar niye bırakılsın ki?
Ee, ş-
Nereye gidiyorlarmış peki?
o zaman Çınar da zaten kaç yaşındaymış? Küçükmüş yani. Üç buçuk dört yaşlarındaymış.
Özge çocukları bırakıp nereye gidiyordu Beyhan Hanım?
Öyle çocukları bırakıp çok gittiğini zannetmiyorum yani.
Ya bu da beni ilgilendirmiyor.
Ya alışverişe gider ya acil bir şey vardır.
Hayır, günlerce bırakıp gidiyormuş, öyle diyor.
Yok canım.
İbrahim amcanın söylesi İsmail İbrahim.
İbrahim Bey'in İbrahim Bey'in de diyor.
Öyle bir şey yok. Hayır, öyle günlerce bırakıp gitmedi.
Şimdi bir şey söyleyeceğim Beyhan amca.
Çocuklarına çok düşkün. Arabadan hiç ayırmazdı çocuklarını.
Bey, pardon. Beyhan abla bir şey söylemek istiyorum.
Efendim. He.
Şimdi Özge senin oğlunla evliyken Ergün denilen çocukla görüşmesinden sizin haberiniz var mıydı?
Evet. Yok, bilmiyorum.
Yani İsmail'i aldatıyor Ergün'le.
Ta Ergün bununla iki bin on dokuza kadar beraberdi.
Ha bir dakika, önce Ergün'le sözleniyor.
He.
Ergün'ü bıraktıktan sonra İsmail'le evlendikten sonra tekrar İsmail cezaevine düştükten sonra İsmail'le tekrar Ergün'le beraber oluyor. O iki bin on dokuzda Eylül'ün e, şey
Aa.
Aa.
İsmail'in e, şeyleri var Ergün'ün e, uçak biletleri, gitme yanına belgeler, Özge'ye para vermeleri hepsi var. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında çocuğun belgeleri var.
Onlardan haberim yok.
Yani bunu o söylüyor, ben söylemiyorum. Benim kendi bildiklerimde ben bu bunca yıl onun kendisinin hayatında değildim ki zaten. Bu beni de ilgilendirmiyor. Ama benim bildiğim tek bir şey var. Eğer benim evladım değilse de bile. Bak benim evladım değilse bile benim tek bildiğim bir şey. Bir anne bunca yıl bir üç, üç çocuk üç farklı adam ve ayrıca de evlendi.
Bir çocuk üç farklı adam. Bir çocuk.
Tabii üç çocuk üç farklı adam şu an.
Aha, evet.
Ben, İsmail, Uğur.
Üç tane de çocuk var. Bulut, Çınar, yeni doğacak bir çocuk.
Abi şu anda hamile mi Özge?
Evet evet. Beş buçuk, beş buçuk mu? Altı aylık hamileymiş.
Ha, evli değil ama şu anda onunla, adamla.
Evet evli.
Hayır, hayır, resmi olarak evli değil.
Ev. Ee, bana resmi olarak evli olduklarını söylediler.
Hayır. Bizim aldığımız bilgiye göre resmi olarak evli değil.
Ha.
O çocuk da o zaman İsmail üzerine kaydedilecek.
Uğur da hat, hatta Uğur'a da beni şu şekilde anlatmış. Uğur'un bana söylediğine göre, Uğur'un da söyledim. Benim de mesajlaşmam da var. Uğur'la konuşmam.
Üç çocuk, üç adam. Allah Allah.
Ha, Uğur'la da şöyle benimle konuştu.
E.
Uğur'a beni bu şekilde anlatmış. Ee, bilmiyormuş. Uğur beni bilmiyor. Emin'i bilmiyor.
E, şu anki beraber olduğu kişi.
Bilmiyor. Evet, bizi bilmiyordu. Biz sonradan çıkınca adam bizi öğrendi. Adam bana dedi ki dedi, kardeşim ben Özge'yle görüşeyim. Söz veriyorum sana D N A testi yapacağım dedi.
Hı?
Eve gitti, beni engelledi.
Ha, Uğur da seni engelledi. Şu an beraber olduğu kişi Uğur diye biriyle beraber, evet.
Evet evet. Evet, eve gitti, beni engelledi.
Ama onunla e, onunla resmi olarak bir evliliği yok. Antalya'da yaşıyor.
Bana resmi nikah söylediler.
Hangi mahallede arkadaşlar? Antalya'da yaşıyor. Pınar'cığım hangi mahalledeydi? E, biz şu anda evinin önündeyiz. E, Özge cevap hakkını kullanabilirsin. Üç çocuk, üç adam.
Şimdi ben kötü, Emin kötü, İsmail kötü, Ergün kötü, Uğur belki yarın da Uğur kötü olacak.
Çok ilginç.
Hangisi kötü de sen haklı yani.
Cevizli, Muratpaşa, Ge- Gebizli Mahallesi.
Gebizli Mahallesi biliyorum.
Yakın mı sana?
Biliyorum biliyorum ben orayı.
E sen de Antalya'dasın.
Siz şu an Beyhan Hanım'ın e, evleriyle arasında yaklaşık iki kilometre falan var.
E sen Antalya'dasın.
Ben Antalya'da on dört senedir Antalya'da yaşıyorum. Şey on senedir.
Ya belki de çocuğunla sağda solda karşılaştın ama çocuğun olduğunu bilmiyorsun yani.
Belki de. Belki de belki denk geldik. Sevdiğim bir çocukla belki denk geldim. Sevdiğim, elimle sevdim ama benim çocuğum olduğunu bilmiyordum.
Ay çok acı bir şey ya.
Yani şimdi ben kendi üzerimde konuşayım. Ben kötüyüm eyvallah. Birisine para verilerek beni kandırılmış. Hı hı. Birisine şiddet uygulayarak söylemiş. Birine de geçimsizlik söylemiş Uğur'a. Bunlar hı hı. çok geçimsizlik bir aile. Biz ondan dolayı ayrıldım.
Hı hı.
E benim babamın dört tane gelini var. Ben ben iki gündür gelinler sürekli beni arayarak ağlıyorlar.
Öyle mi?
Ağlıyorlar abi bir an önce çocuğuna kavuş diye.
Hayır şey istiyorlar yani.
Hani biz kötüysek bizde dört tane gelinimiz var ve bizim için can atıyorlar. Neden biz hani ben ne kötülük yapmış olabilirim on sekiz yaşında da sen benden bu durumu saklayabilirsin.
Peki.